Evet, şimdi bu vakit itibarıyla saat olarak söylersek muhtemelen saat öğleden sonra bir buçuk ila iki arasında bir vakitte şu andaki konumdan şöyle bir göz kararı baktığımızda bu çubuk tarlasının çubuklarının verdiği gölgelerin takriben buradaki e, zemine e, salınmasının yönünün bir hayli değiştiğini ve evvelce batı diyebileceğimiz yöne doğru salınırken şu anda kuzey yönüne doğru e, salındığını buradan gözlemleyerek biliyoruz. Tabii e, muhtemelen ikindi vakti güneşin gökteki konumu daha bir ölçüde e, daha farklılaştığında şu andaki vaziyetinden bu gölgelerin salındığı yönün doğuya doğru olduğunu buradan muhtemelen e, şartlar oluşursa tespit edebileceğiz. Gölgelerin salınması şöyle olacak. Tabii e, güneş batı ufkunda e, batmaya yaklaştığı ölçüde de uzayacak. Şu anda öğle vaktine yakın olduğumuz için nispeten gölgelerin ölçüsü kısadır ve buradaki şeye göre yorumladığımızda yönelimleri de kuzey yönüne doğrudur. Şimdi şuraya kuzey, şuraya doğu, şuraya batı, şuraya güney dersek şu anda gölgelerin yönelimi takriben kuzey yönüne doğrudur.